Merhaba arkadaşlar, şimdi bir tane video çekeceğiz. Odadan son çıkan dur arkadaşlarımı göstereyim, yarışmacılarımız. Yarışmacı birinci yarışmacı, ikinci yarışmacı, üçüncü. Oğlum tepeden ne yapıyorsun? Maymun musun? Arkadaşlar yarışmacımıza maymun katılmış. <laughs> Maymun.
Ben de maymunum.
Sen de mi maymunsun?
Evet.
Arkadaşlar pencereye çıkıyor maymunlar. Maymun. Normal insanım. Bu normal insan, bunlar ikisi maymun.
Kafalar benim. Şuraya çıkayım mı?
Oha düşer lan ya. Arkadaşlar bu maymun buraya çıkacakmış. Düşer lan ama. Şimdi odadan son çıkan çekiyoruz. Bak. Şuradaki çizgiden çıkan ölür. Oğlum ne yapıyorsun? Ama bir beni çeksene, ben bir şey olayım.
Yatak kırdı.
Kameraya ver lan. Boş perdeye göster.
Elim kırıldı neredeyse.
Arkadaşlar adanın yatağını bozdu. Neyse şimdi yarışma başladı. Birkaç dakika sonra yarın ödül vereceğim. Maymunum bir zıplama. Bir zıplama maymun. Goril. Arkadaşlar gerçekten bu maymun ya. Daha başlangıcı yapamadık. Puh.
Buradaki
Benim gözüme toz girdi. Ders.
Sen beni bilemezsin.
Arkadaşlar cin var. Cin.
Hadi ödül getir.
Neyse hadi bak oyun başladı.
Hadi ödülü getir.
Ödül birazdan yarışmalı.
Aa. Aa bir şey buldum.
Ne buldun? Marul. O senin.
Bakın. Bakın.
Marul buldu o maymun. Ama maymun muz yer, marul mu yer? Puh.
Yok. Marul değil.
Benim ismim Ali Poyraz.
Soyadın Opak.
Ama 3 tane ben. Ay 2 tane ben. 1, 2.
Telefonda da varsın.
Gerizekalı, telefonun içinde de varsın.
3 tane ben. 4 tane ben.
Nasıl ya?
Bak 1, 2, 3, 4.
Evet.
4 tane ben. Neyse arkadaşlar şimdi. Uca.
Ya.
Şimdi. Yarış burada.
Arkadaşlar marulum bitiyor.
Buradaki çizgiden geçen elenir.
Ölür. Arkadaşlar marulum bitiyor.
Bitmiş bile.
Neyse ben sizi bir 5 dakika şurada uzanayım. Siz de bir muhabbet edin. Maymun olmayın. O zaman 5 dakika videoyu durduruyorum. Sonra ödül yarışmasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ödüllü yarışma yapacağım. Şimdi yarışmamızı belirliyorum. Mutfağa gidip bir bardak su alıyorum. Ödül o. Şimdi dondurup su alıp ödüllü yarışma yapacağım.
Ne bir bardak su ödül.
Merhaba arkadaşlar. Ya bir dakika dur, bir şey diyeceğim artık. Arkadaşlar ödülümüz burada da yarışmamıza başka biri katıldı. Bak Samet Ko.
Abi orada gerçekten su olması lazım çünkü bu odada susayacağız.
Şimdi bu su ödülü birazdan ben vereceğim.
İnsan başka bir şey mi? Ama suya da ihtiyacımız var. Çünkü
Geçmeyin bak. Arkadaşlar geçmiyor. Şimdi bak su benim elimde kalacak.
Çizgiye geç.
Beyler taş kağıt makas yapın üçünüz. Şimdi kim kazandı? Bir bir hepiniz.
Abi dur, üçlü olmuyor ki.
Arkadaşlar hepsi bir. 4 kişilik yapın.
Dur.
Hatta Adayla Osman bir ya. Adayla Osman.
Osman, Samet yapmasın ya.
Şimdi Ada kazan dur. Şimdi Adayla sen.
Yanarım.
Şimdi arkadaşlar Ayşe Beren'le Samet.
Gel Samet. Ya yatağımı bozup durmayın ya.
Samet kazandı suyu.
Ya. Ama anne, ama ben ilk başta onu yendim. O ilk kere yaptı.
Aa evet, senin ödül.
Ya yatağımı bozmayın.
Abi sus. Evet arkadaşlar ödülü verdik. Şimdi birazcık.
Ödül ikimiz oldu.
He, ikisinin. Şimdi arkadaşlar benim ismim Ali Poyraz, soyadım da Maymun.
Maymunsak seni bir maymuna çevirelim mi?
Bir dakika arkadaşlar beni göstersene, şuradan şuraya tırmanacağım.
Bende muz var. Tamam.
Ada göster. Çık. Ha sen çık, ben tırmanacağım. Oradan tırmanmam, ben buraya tırmanırım. Yatağın tepesine çıktım. Şuraya oturabilir miyim lan?
Hakemim.
Hayır.
Bak bak.
Oh.
Hakemim.
Sırtım.
Kafam. Kafam.
Hakemi öldürdüler. Ada çizgiden çıktı arkadaşlar.
Hayır.
Hayır, kamerayı ver.
Hadi.
Kamerayı.
Buradayım. Bebek.
Şuradan geçti. Geçmedi. Ha buradan geçmiş. Ha burayı da çizgi. Neyse. Şimdi bir 5 dakika sonra gelip sizi
Bardağı koyup geleyim. Şimdi koyma gel.
koymayacağım. Onlar birbirinizi öldüreceksiniz.
Ya.
Hayır. Şaka şaka.
Biz de sen gırtlağını
Tamam.
Anne ver ben götüreyim. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane goril var. Goriller. 5 dakika.
Bana göster, beni göster, beni.
Asel elendi.
Tamam, beni göster.
Arkadaşlar kapıya atmadım. Neyse birazcık videoyu dondurayım, başlarız. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir saattir ben yokum, bunlar kendi başına. Şimdi bir göstereyim. Acının bunlara kısır getirdim. Bu da benim tabağım.
Yo, biz kendimiz yaptık.
Ya yalan söylüyorum. Ben kısır getirdim onlara. Yiyecekler, acıkmışlardır. Bir saattir yokum ben. Bir pavyona gittik. <laughs> Şaka şaka. Evde oturdum.
Gerçekten gitti bak. Arkadaşlar biz o ayız bize muz vereceğine kısır verdi.
Neyse yemeğimizi yiyelim.
Apayım. Aa.
Sonra video bitecek zaten. Hiç kimse eğlenmiyor. Teker teker savaş yaptıracağım. Birbirinizi itip itip dışarı çıkaracaksınız.
Baba, baba bana hava yapacak.
Ne?
Baba bana hava yapacak.
Aslında Asel'in babası ona bir şey alacakmış da ne anlamadım. <laughs> Gopek alacakmış.
Babam bana araba alacak.
Gopek.
Yok yok.
Neyse hadi kısırlarımızı yiyelim.
Yok. Hava yapacak.
Kısır 5000 dolar güzel kok.
Mişi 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 mişi.
Arkadaşlar ne dediğini anlamıyorum. Bebekçe konuş.
Bak.
Hadi Asel otur.
Hava.
Asel oturun börek yiyin.
Neyse arkadaşlar.
Samet börek.
Börek.
Ben istemez.
Osman sen, Asel sen börek.
Anne ben bunu yiyeyim. Anne ben yemem.
Tamam bundan da ye. Abinin yanına otur ondan da ye tamam.
Anne ben yemem.
Evet arkadaşlar.
Hadi börek.
Ama bu yiyemem.
Osman börek.
Ben yemem.
Hadi yiyin anneciğim.
Nimet de yemem. Ben yiyeceğim. Nimeti yemem. O zaman ben yerim.
Arkadaşlar garson börek getirdi bize acıyıp.
Kısırları pişirmişim.
Bu sizin.
Sarılacı çağırmışım.
Arkadaşlar kısır güzelmiş. 5 dakika sonra başlatacağım videoyu, sonra artık savaş yaptıracağım bunlara. Birbirini dışarıda çıkartacak.
Yuhuu!
O zaman kaydı kapatalım. Birazdan başlatacağım.
Kayıt başlıyor.
Arkadaşlar az önce çok kötü bir olay oldu. Yemeğin içinden kurtçuk çıktı.
Evet. Kurtçuk kurtçuk.
Kurt çıktı yemeğin içinden. Neyse. Hala yiyemediler arkadaşlar.
Ben yedim hocam.
Ama ben tek başıma bir tane tabağı bitirdim. Siz 4 kişi 2 tabağı bir zor bitirdiniz ya.
Sadece Osman bekliyor.
Osman seni elerim bak yarışmada.
Tamam. Hemen bitiriyorum.
Onu ver annene artık. Onun içinde de kurtçuk varmış. Hadi götür.
Yok.
Götürün onu.
Yok ki.
Gerçekten yok mu? Bence vardır. Onda kurt gördüysek bunda da vardır kurt.
Hadi oturun yiyin ama sofraya.
Kutucuk
Ya ada yeme artık yeme. Arkadaşlar şuna bir tokat atar mısınız? Tok. Attı.
Bitti. Maalesef arkadaşlar bu video
Oğlum o yağlı elimle ne dokunuyor saçıma? Uf! Daha dün fön çektim saçıma. Ay gelmeden önce fön çektim saçıma ya. Oğlum güneşten.
yeni fermine başlamış. Beşinci. Bunu da
Oğlum ne yapıyor?
<laughs> Masada iki tane yiyeceğim.
Ya bak. Ya döveyim mi ha sizi? Arkadaşlar şuna bir
Ali Poyraz sen bizim yemeğimize karışamazsın.
karşırım. Arkadaşlar kavga çıktı, dur ben kaydı kapatayım. Şimdi arkadaşlar siz savaş yapacaksınız, çıkartacaksınız herkese. Tamam mı?
Tamam.
Hadi savaş başlasın. Birbirinizi buradan çıkartacaksınız. Hadi.
Yemek yiyorum.
Yemeğe boşver bırak. Videodan sonra.
Ha.
Eğlendi.
Dur, oyun durdu benim.
Hayır durmadı. Oyun dur.
Aynen. Ha, ben biliyordum ki unuttum seni.
Hayır arkadaşlar o eğlendi. Hadi hadi canımlar.
Hadi
Hadi çıkartmaya çalışın onları.
O benim abim. Ama bırak.
Osman savaşacaksın bunlarla. Tut, durmayacaksın. Böyle onları ittir.
Ne kadar oraya taşınmak lazım.
İttir ittir ittir. Arkadaşlar böyle şu an ada çıktı. Ada çıktı arkadaşlar. Böyle.
Gel.
Dur bir olaya müdahale etsem mi?
Samet.
Samet çıktı. Çıktı.
Ha, sen çık.
Olayı bir kere. Samet sen çıktın, elendin.
Tamam boş ver.
Olaya müdahale edebilir miyim? Hayır hayır. Osman elendi. Ve kazanan Ayşe Beren. Bu arada ödül yoktu.
Olsun, kazandım.
Ve kanalıma videona abone olmayı unutmayın. Bye bye.